Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün biliyorsunuz ki biz birkaç gün önce tatile çıktık. Bugün size otel turu yaptırmak istiyorum. Birkaç gündür oteli iyice keşfettim. Çünkü size gösterirken böyle salak salak takılmayayım dedim. Aa, burası da neymiş böyle falan. Önce keşfettim, sonra size göstermek istiyorum. Şimdi hemen şöyle kısaca bahsedeceğim. Antalya'dayız. Granada Luxury Belek Otel'deyiz. Bu otel çok güzel bir otel. Yani ben buraya ilk defa geldim. Bu sene iki tane otel keşfettik. Her sene yeni oteller keşfetmeyi düşünüyorum. Yani burası çok güzel ama ona göre de sizlere tavsiye vermek için otel turları çekiyorum falan filan. Güzel bir otel, 5 yıldızlı bir otel, full konsept bir otel. Yani burada her şey var. Şimdi size öncelikle balkondan göstermek istiyorum. Yani buraya gelmek istiyorsanız gönül rahatlığıyla gelebilirsiniz. Temizliği, yemekleri, hijyeni, hizmeti, her şeyi 10 üzerinden 10. Sponsorluk yok. Tamamen kendi fikir ve düşüncelerim yani, yıkama yağlama değil. Onu söyleyeyim baştan. Karşı tarafta gördüğünüz, şimdi bu otel ikiye ayrılıyor. Bir ana bina, biz ana binadayız. Burada restoran, işte barlar, restoranlar, havuzun bir bölümü. Bir de karşı tarafta, şu gördüğünüz karşı tarafta eğlence bölümü. Yani ben eğlence bölümü diyorum ama oraya yaşam alanı mı diyorlardı? Yaşam alanı. Şimdi orada aqua park bölümü var. Böyle büyük büyük dev kaydıraklar var. Hemen karşısında Luna Park var. Şurada işte böyle bir şey var. Böyle bir artı 18 diye geçen bir bölüm var. Ben bilmiyorum ne oluyor orada yani. Herhalde böyle balayı çiftleri falan mı kalıyor orada bilmiyorum. Böyle değişik bir ev türü, böyle havuz ayağının dibinde falan. Orada işte amfi salonu var. Yani böyle işte disco var büyük. Böyle sizi oralara da götüreceğim. Yani böyle bir yol ayırıyor. Bu taraftan tünelle geçiyorsunuz. Böyle bir yol var. Karşıya geçiyorsunuz gitmek istiyorsanız. Biz o tarafa çok fazla gitmedik. Akşamları genelde esila Almira ile gidiyor eğlence amaçlı. Bu tarafta da daha çok havuza girmece, takılmaca, keyif yapmaca yeri yani. O zaman hemen bence başlayalım ana binadan gezmeye. Oteli tabii ki çok detaylı gezdirmem mümkün değil. Çünkü herhalde bir 3 saat falan sürer diye düşünüyorum. Kabataslak gezeceğiz. Şimdi öncelikle bizim odayı size göstereyim. Gelin. Esila çok detaylı oda turu yaptı zaten. Onu izlemişsinizdir ya da izleyeceksinizdir. Tam olarak şu anda bilemiyorum. Bu böyle aile tarafı burası. İşte bizim Cihan'la bölümümüz burası. Banyosu var. İşte banyosu da gayet güzel, kullanışlı, temiz. Kıyafetlerinizi açacağınız yer var. Mini dolabı var. Dolabın içinde her gün işte içecekler falan tazeleniyor. Kliması var. Her şey mevcut odada. Ondan sonra böyle geliyorsunuz. Bu tarafta yine kızların tarafı. Burada da yine balkonu var. Balkonları da oldukça büyük ve yeterli. Akşamları balkon keyfi yapmayı seviyorsanız benim gibi. Kızlar dinleniyorlar. Burası da kızların bölümü. İşte televizyondu. Gerekli bütün imkanlar falan var. Burada da mini dolap var. İşte kıyafetlerini açacakları bölüm var. Şöyle kısaca hemen banyoyu gösterelim. Dediğim gibi çok detaylı olarak zaten Esila çekti. Ne var ne yok bu odanın içinde ona bakabilirsiniz. Bence biz ne yapalım? Çıkalım. Hadi gelin.
Kartı alayım geliyorum.
Al.
Kızlar biz çıkıyoruz.
Burayı çok sevdim. Bu koridoru gerçekten çok sevdim. Gelsene bak aşağıya göstereyim. O kadar güzel ki manzarası. Hele şu merdivenlerin şu gold işçiliğine bayıldım. Asansörlerin şeffaflığı çok hoşuma gitti özellikle. Böyle bütün, biz 5. katta kalıyoruz. 5. kat, 3. kat ve 4. kat deluxe aile odaları oldukça mükemmel. Buraya gelirseniz mutlaka o katları tercih edin. Yani lobi bölümündeki deluxe aile odaları çok güzel. İşte her katta odalar var yani burada bu şekilde. Şimdi lobi katına inelim. Bir de lobi katını gezelim. Gel. Yani tam olarak isim bu. Şunu da gösterelim. Belki telaffuzundan anlamamış olabilirsiniz. Gerçek değil, yapay. Evet. Ama otel çok şık dekore edilmiş. Yani ben gerçekten bayıldım. Özellikle dediğim gibi bu gold detaylar. Maske kullanmıyoruz. Bu arada onu da söyleyeyim. Bir önceki otel videosunda çünkü çok fazla yazılmıştı. İşte neden maske kullanmıyorsunuz falan filan. Buraya gelirken herkes HES kodlarıyla otele giriş yapıyor. Test yapılıyor.
Her restorana girdiğinde tamam.
Bir dakika dur. Her restorana girdiğimizde ateşimiz ölçülüyor. Ateşi olanlar restoranın içine alınmıyor. Doktor var, oraya götürülüyor. Korona testi yapılıyor. Korona testi çıkanlar hemen hastanelere gönderiliyor. Karantinaya alınıyor falan filan. Yani otelde koronalı insan yok. Yani biz denk gelmedik. O yüzden herkes maskesiz dolaşabiliyor çalışanlar dışında. Şimdi lobi bölümündeyiz. Burası böyle işte dinlenme alanı gibi, gelen misafirler burada bir şeyler yiyor, içiyor, dinleniyor. Gün içinde de gelebiliyorsunuz. Çok bağıra bağıra konuşmayacağım. İnsanların bana bakmasını istemiyorum çünkü. Şöyle bir kaba taslak gösterebilir misin sadece? Bir de otelin böyle bir market bölümü var. İçinde hediyelik eşyaların da bulunduğu. Buraya da bir gezdireyim size. Bu tarafta sizin bölüm. Yani bakmak istediğiniz şeyler buralarda bak. Hediyelikler burada. Ne kadar güzeller. Buradan bakabilirsiniz işte istediğinizi.
Ben şunu çok beğendim mesela.
Hangisini anne?
Şurada bak var. Şunu beğendim, babana da söyledim. Çok tatlılar değil mi? Arka tarafta da var bunlardan. Şunlar falan ne kadar tatlı.
Evet, hepsi çok şirin.
Siz bakın kafanıza göre. Yani lobi dediğim gibi böyle büyük bir alan. İşte dediğim gibi dinlenme yerleri var. Adım başı barlar, içecek yerleri, yiyecek yerleri. Yani yeme içme sıkıntısı burada kesinlikle yaşamıyorsunuz. Her an elinizin altında bir şeyler var. Çok tatlış bir pastanesi var. Şimdi oraya gidelim. Orada bir Türk kahvesi içelim. Hem de size oraya göstermiş olayım. Ondan sonra -1'e ineceğiz. -1'de otelin az önce yukarıdan gösterdim havuza açılan bölümü. Direkt asansörle iniyorsunuz -1'e, oradan direkt havuza çıkıyorsunuz. Gayet oldukça basit yani ulaşıyorsunuz havuza. Oraya da götüreceğim size ama önce bir Türk kahvesi içmek için pastanesine gidelim, gelin. Burası oldukça kalabalık. Buraya girmeyelim. Şöyle bir karşıdan gösterelim o kadar. Burası pastane bölümü. Yani gün içinde buradan istediğiniz zaman her zaman tatlı, tuzlu bir şeyler atıştırabiliyorsunuz. Şöyle bir gösterelim sadece. Ondan sonra terasa çıkacağız. Gayet güzel. Bizim kızlar genelde öğleden sonra burada takılıyorlar. Tatlı bir şeyler yiyorlar. Şimdi şeye gidelim. Terasa gidelim.
Nedir? Teras benim en sevdiğim yerlerden bir tanesi ama çok fazla sıcak. Keşke bu kadar sıcak olmasa. Böyle sıcaklık böyle yüzüne vuruyor insanın ama yapacak bir şey yok. Ağustos sıcaklığı çok normal bir şey. Burası da böyle teras işte. Burada da barlar var. Terastan bütün böyle havuz manzarası falan görünüyor. Şimdi biz şu taraftaki her zamanki yerimize gideceğiz ve orada Türk kahvesi içeceğiz. Bir de şeyi çok sevdim. Burada böyle kızlar var, genç erkekler var, delikanlılar var. Böyle patenlerle servis yapıyorlar falan. O çok tatlı. Çok hoşuma gitti yani. Nereye oturalım?
Gölgeye.
Gölgeye de gölge var mı burada?
Şurada.
Şurası iyi mi? Yok, şurası iyi.
Evet.
Buraya oturalım.
Evet.
Evet, aynen. Gel. Evet, tamam. Buraya otur. Şimdi kendimize Türk kahvesi sipariş ettik. Bir mola Türk kahvesi içelim. Çünkü bu saatler benim Türk kahvesi içme saatlerim. Günde 3-4 tane falan içiyorum galiba ya. Yani çok seviyorum ben böyle oturayım, keyif yapayım, kahve içeyim falan. Seviyorum yani ben böyle olayları. Ne yapayım? Herkes sevmiyor yani değil mi? Böyle tatil olaylarını böyle aman ne tatili falan. Ben bayılıyorum. Yani ömrümü tamamen böyle bir yerde geçirebilirim. Esile'ye diyorum ki, Esila bana diyor ki anne evi özledim. Hayır hiç özlemedim. Niye özleyeceğim diyorum evi. Gideyim eve. Onu yap, bunu yap, şunu yap, yemek yap bilmem ne. Ne güzel burada keyif yapıyoruz diyorum ya. Beni bırakın gidin diyorum siz hep burada kalayım ben ama tabii öyle bir şey mümkün değil. Umarım herkes gönlünce bir tatil yapabilir yaz sezonunda. Güzel bir şey. Bu son tatilimiz zaten bizim. Bakalım seneye nereler keşfedeceğiz. Şimdi kahvemizi içelim. Sizi nereye götüreceğim biliyor musun? O karşı tarafa yaşam alanı dediğim yere götüreceğim. Kahvelerimiz geldi. Bakar mısın? Islak ıslak buram. Ben ilk defa bu kadar böyle kıyafetime ter geldiğini hatırlıyorum. Bir dakika içinde oldu bu. Gerçekten çok sıcak ya. Sıcağı çok seviyorum ama bu kadar da <laughs> biraz fazla, neyse. Hemen hızlı hızlı kahvelerimizi içeceğiz. Ondan sonra da tura devam edeceğiz. Bak sizin için yani yanıyorum bu sıcakta, otel gezdiriyorum size, farkında mısınız? Like istiyorum bir tane. Like atın, bir de abone olun. Abone değilseniz. Şimdi -1'e indik, yani bu havuza açılan bölüme indik. Dışarıda fazla konuşmayacağım. Görsel olarak göstereceğim. Çünkü çok fazla müzik oluyor. Telif olmasını istemiyorum. Ya daha bu katlarda otelin birçok bölümü var. Restoran var işte bu tarafta. Onu zaten yani birçok bölümü de diğer günlük vloglarımızda zaten diğer bölümlerde çok detaylı göreceksiniz. Şimdi kabataslak gezmeye devam edelim.
No fui el primero, ni seré el último, pero sé que lo gozaré.
Pa' serte sincero, un Dios el que te enseñó lo que puedes hacer con mi piel. Yeah. Baby, si se nos da, yeah, será lo que será, yeah, los dos vamos a matar, yeah, toda esa curiosidad. Baby, si se nos da, yeah, será lo que será, yeah, los dos vamos a matar, yeah, toda esa curiosidad. Solo yo sé de ese lunar, solo tú comes el pastel. Con estilo siempre te vas, pero te vienes con placer. Me dijiste no quiero nada, pero quieres todo, mujer.
Şort üstüme yapıştı yani. Öyle söyleyeyim. Bu gittiğimiz bölümde ilk geldiğimiz günlerde o kadar güzel su gösterileri yapıldı ki Esila'nın videosunda izleyeceksiniz. Bayılacaksınız yani. Her gün farklı etkinlikler yapılıyor orada ve her gece o kadar güzel gösteriler yapılıyor ki kostümlere falan böyle hayran kaldım. Yani gerçekten otel bu konuda misafirlerini eğlendirmek için özellikle akşamları çok iyi bütçe ayırmış. Yani ben bayıldım. Özellikle Michael Jackson gösterisi vardı. Dehşetti ya, dehşet. Hepsini izleyeceksiniz. Genelde onları Esila'da izleyeceksiniz. Çünkü Esila her gece koşa koşa Almira'yla birlikte oraya gidiyor. Biz Cihan'la daha çok böyle keyif yapıyoruz. Oturuyoruz, bir şeyler içiyoruz, böyle sohbet ediyoruz falan. Kızlar çok aktif geçiriyorlar akşamları. Dediğim gibi çok eğlenceli vloglar zaten gelecek. Gidelim.
Y yo te hago soñar algo más rico que la miel, mi droga que te legalicen. No digamos el pecado, que hay cosas que no se dicen. Piel a piel tú y yo jugando, baby, ¿para qué te dices? Y tú solo dices que quieres más, que matemos
Size bahsettiğim o büyük sahne. Çok iyi gösteriler yapılıyor ya. Işık sistemi falan, ses sistemi var ya, 10 numara.
la curiosidad, eso hacemos. Baby, si se nos da, ella será lo que será, ella, los dos vamos a matar.
Suna, bu akşama hazırlık yapıyorlar.
Aa, akrobasi var bu gece.
Evet.
İpleri bağlıyorlar. Bunu Esila'ya söylemem lazım. Kesinlikle Esila'nın çekip bir vloguna eklemesi lazım. Eminim çok güzel. Ya bu sıcakta insanlar çok uğraşıyor. Çok emek veriyorlar. Gerçekten helal olsun ya. Yani çok fazla personel çalışıyor mesela böyle yerlerde ve bu sıcaklarda hiç kolay bir şey değil.
Şimdi burada görüyorsunuz. Karşıda şu zannedersem ben oraya gitmedim ama daha çok küçük çocuklara uygun bir aquapark galiba. Bir arkasında daha büyük kaydıraklar da var. Mesela şurada daha çok yetişkinlere göre o kaydıraklar. İşte burası da bir eğlence alanı yani böyle. Bu tarafta da işte şeyler var, yemek yenen yerler falan var. Ne ararsanız var yani. İnsanlar o kadar tuhaf bakıyor ki çekim yaparken, ben konuşurken o kadar utanıyorum ki. Aslında utanmamam lazım. Bu bir yerde bizim işimiz oluyor yani. YouTube videosu çekmek, ne bileyim böyle yerlerde konuşmak falan ama neden böyle tuhaf bakıyorlar acaba? Ben çok utanıyorum. <laughs>
Aa, belki seni tanıyorlardır.
Ay, tanıyan zaten o kadar çok fazla çıktı ki. Özellikle Esila'yla böyle bir sürü fotoğraf çekenler falan oldu. Öyle yani, bu bölümünü çok detaylı gezmeyelim bence. Bu kadar yeterli. Daha sonra zaten hep görürler. Şimdi şey yapalım. Bir kafile geçiyor. Ben konuşurken hep bakıyorlar. Dönelim diyorum Cihan'cığım. Ne dersin? <laughs> Böyle karşıdan bir görüntüyü de çektim. Bir de şey yapacağım. Gece ışıklanıyor. Böyle otelin işte o kısmı çok güzel görünüyor. Finale onu da koyacağım. Ondan sonra da bitireceğim. Hadi gidelim.
Hadi.
Toda esa curiosidad, baby, si se nos da, ella será lo que será, ella, los dos vamos a matar, ella, toda esa curiosidad, yeah. Aquí viviendo roce, estamos solitos, ellas son más de las 12, pegándote bien lento, baby, para que tú goces. No somos algo serio, pero bien si me conoces. Yeah, tú eres el antojo de mi vida. De tanto que te pienso ya no encuentro la salida, pero no somos nada, nada, girl.